Oh! Liza çorba içiyor keyifle. Çorba. Güzel mi Liza tadı? Liza güzel mi? Hadi ham yap bitsin. Ham. Oh. Son kaşığı da iç baba görsün. Bir ama alamadın Liza. Alamadın. Bitmek üzere hadi. Alamıyorsun. Evet.
Aferin benim kızıma. Ne kadar zeki bir kızmış bu ya. Daha 15 aylık ama kendi kaşığını nasıl da tutuyor.
Liza şimdi gel sonunu böyle içireyim sana. Gel bitti artık o. Bitti. O zaman lahana sarması. Ham. Isır. Isır Liza. İçinde pilav var onun.
Bana idmanı yoruyor çekmek bana, biliyor musun?
Isıra ısıra ye al. Beni de itme yoruyor.
Ben çekmede itmede daha güçlüyüm bence.
Ha, spagetti de ye Lizoş'um.
Güzel mi makarna? Beğendin mi kızım? Hı?
Hı. Ses çıkıyor ama.
Aynen.
O sesin hastasıyım.
Ben de.
Benim yanaklarımı yesen öyle.